Başladık mı?
Başladık.
Arkadaşlar merhaba, Harput'tayız. Harika bir kar yağıyor. Gördüğünüz gibi Ulukale'nin harika dut pekmezi, bir bardak bir de kaşık. Elazığlılar sıcak insanız. Herkes bilir bunu. O yüzden Harput'tayız. Harput'ta ne yapacağız? Tabii ki kar pekmez. En başta gidiyoruz. Bardağımıza Harput tabelasından karımızı alıyoruz. Karımızı aldıktan sonra karımızın içine dolduruyoruz. Pekmez geliyor. Geliyor. Akıyor. Oo. Bakın arkadaşlar, üç gündür serum yiyorum, hastayım. Ama şunun verdiği sıcaklığı var ya, emin olun ki hiçbir şey vermeyecek. Bakın arkadaşlar, pekmez, kar. İşte Elazığ, işte Harput. İşte Elazığ, işte Harput. Harika. Hastayım ama mükemmel lezzet.
Afiyet olsun.
<laughs> Bana afiyet olsun.